Merhaba, ben Operatör Doktor Aytaç Sayın. Apandisit ameliyatı laparoskopik ve açık olarak iki şekilde yapılabilir. Ameliyattan sonra hastaların özellikle dikkat etmesi gereken nokta, eğer açık ameliyat oldularsa özellikle ağır işler yapmama, istirahat etme ve yara alanını yani insizyonu çok fazla germeyecek ve insizyon üzerine çok yük bindirmeyecek şekilde hayatlarını idame ettirmeleri gerekir. Laparoskopik ameliyatlarda kesiler küçük olduğu için bu sorunlar nispeten az görülür. Ayrıca hastaların ameliyat sonrası dönemde öncelikle rahat sindirilecek, gaz yapmayacak sıvı ve sindirimi kolay gıdalarla başlamaları, sonrasında zaman içinde normal gıdalara geçmelerini tavsiye ederiz. Geçmiş olsun.